Üstad bir yerde diyor ki ibadetler iki kısımdır. Bir müspet ibadetler, bir menfi ibadetler. Müspet ibadetler hepimizin, en azından Müslümanım diyenlerin iman edip de kabul edip evet bu gömleği giyeceğim, ben İslam gömleğiyle sahaya çıkacağım dediği namaz gibi, oruç gibi farz olan ibadetler. Yalnız burada eksiklerimiz çok olduğu için bu ibadetin telafisi gibi düşünebileceğimiz menfi ibadetler de var ki bizim aslında sigorta ve kaskomuz bundan ibaret. Menfi ibadetler ne? Menfi ibadetler başa gelen hastalıklar, musibetler, sıkıntılar, kalbimizin bir an kabz haliyle daralması, işlerimizin bir an böyle yokuşa sarması, işlerin çığırından çıkması gibi aslında negatif diyebileceğimiz, ruhumuzun ve nefsimizin hoşuna gitmeyeceği bütün meseleler menfi ibadetler. E şimdi bunu böyle okuyunca baktık ki menfi ibadetlerde şu şartlar hasıl olursa müspet olan namaz, oruç, hac, zekat gibi bir tamam Kur'an'ın ifade ettiği ibadetlerde eksik olan kısımları menfi olan ibadetler sargı bezi gibi onu tedavi edecek ve ayağa kaldıracak. Buna da imanımız olduğu için ayette sabit, sizler korkuyla, ürünlerden eksiltilerek işte evlatlarınızla ilahir deneneceksiniz. Şimdi böyle haberleri de alınca biz dedik ki tamam, el açıp ya Rabbi benim başıma bela ve musibet yağdır gibi bir dua etmek ahmaklık. Yalnız konforlu bölgeden cebren çıkarılan bir insanın Mele-i Ala'nın, meleküt sakinlerinin ilgi alanına girdiği, onun hamurunun yoğrulmak üzere o inci mercanın yüksek sıkıntılara maruz kalıp sabretmesiyle aslında tekamülünü gerçekleştirir.